Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün mister D I Y'den aldığım e, yüzen kalem e, etkinliğimi sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bakın böyle floating marker pen diye geçiyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan heh. Arkadaşlar e, bu arada şu an buraya kalsın. Arkadaşlar burada üstte boyalar var. Bir de altta böyle. Gördüğünüz gibi. Ay düşecek diye <laughs> korkuyorum. Heh, şunları da şuraya koyduk. Şu, kutu, şu kutusunu şuraya koyalım. Şimdilik. Arkadaşlar e, buraya suyumuzu hazırladık bir kabın içinde. Ama arkadaşlar büyük ve geniş bir kap olacak yani. Boydan da büyük olacak. Böyle içine bayağı su koyduk arkadaşlar yani. Ama ağzına kadar koymadık böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar istediğimiz bir boya yani renk seçeceğiz. Şimdi ben şu moru aldım arkadaşlar. Böyle çok güzel. Böyle. Şimdi heh, arkadaşlar buradan. Şimdi diğer türlü alınması çok zor oluyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya kalp çizeceğim. Evet tamam. Arkadaşlar bu arada bunlar dövme de olabiliyor. Ee, yağlı kağıdı alıyorsun yani suyun içine bırakıyorsunuz ya. O zaten yüzdüğü için hemen yağlı kağıdı üstüne koyup dövme yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir de e, yani bu boya e, buraya yaptığınızda böyle siliniyor hemen arkadaşlar. Yani öyle kalıcı falan normal hani keçili boyalar var ya onlar gibi değil arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi ben peçete getirmeyi unutmuşum. Peçete. Hemen getireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı getirdim çünkü çok ihtiyacımız oluyor. Şunları şimdi şöyle koyalım. Çok ihtiyacımız oluyor çünkü arkadaşlar. Şimdi şuradan biraz bir tanesini alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun e, şey tersini yani bu, bu yerini ve arka yerini böyle siliyorsunuz arkadaşlar. Ama çok güzel silmemiz lazım. Çünkü boya yaptığımızda bu böyle yayılıyor sonra arkadaşlar. Boya.
Evet, şimdi başka renk. Şu pembe zaten şimdi onu yapmışım. Arkadaşlar bu arada mor buymuş ya. Bu pembeymiş arkadaşlar. Güneş olduğu için çok iyi gözükmüyor. Aslında kalp yerine başka bir şey mi yapayım ya? Arkadaşlar ben buldum şimdi ne yapacağımı. Şimdi bakın. Evet şimdi. Allah gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan yeşil alacağım. Ama ilk başta şu açık kahverengi alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim kuluçkada bayağı damarlar gözüktü artık birkaçında arkadaşlar. Yani aslında hepsi değil de e, bir tanesi boş çıktı arkadaşlar maalesef. Ama olsun arkadaşlar, dördünde şu an dolu. E, on beş güne çıkar arkadaşlar onlar. Ama arkadaşlar bayağı olmuştu yani. Şurayı bir doldurayım, burası boş kalmış. Heh. Bayağı hatta arkadaşlar bir tanesinde bayağı fazla damar gözüküyor. Bir tanesinde de çok, yani diğerlerinde de gözüküyor ama bir tanesinde biraz daha fazla var ama en fazla bir tane var yani bir tanesinde. Arkadaşlar bakın izim yaptım. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi buradan biraz zor bunu çıkarma ama evet çok tatlı oldu ve çok düzgün çıktı arkadaşlar. Allah polen geldi. <laughs> Ay çok tatlı arkadaşlar, yüzüyorlar. Arkadaşlar çok güzel bir şey ya. Ben bunu gördüm ve bayıldım. Şimdi şunun şu burada mıydı? Arkadaşlar bir de böyle bir şey var işte. Arkadaşlar çok güzel. Son bir tane bir şey yapacağım. Bakalım şimdi. Ay arkadaşlar ben bir tane yapmıştım. Onu yapsam? Evet onu yapayım ya. O daha güzeldi. Şimdi arkadaşlar buradan alıyoruz. Hemen şimdi böyle bir şey yapacağız. Sonra aslında tamam. Sonra bu rengi aldım arkadaşlar ben. Evet şimdi e, aslında evet şuradan o zaman şöyle yapalım.
Tamam şimdi. Arkadaşlar bu moru tekrardan alacağız şimdi. Aslında pembe e, şey gibi oldu. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir bebek yaptım arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar bunun kapanma şekli de çok zor. Bayağı bastırmanız lazım. Heh. Allah şükür kapandı. Arkadaşlar bakın çok tatlı oldu. Şimdi bunu böyle. Hadi hayır hayır. Evet çok tatlı oldu arkadaşlar. Yüzüyor. Çok güzeller. Baksanıza arkadaşlar kalp, üzüm. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.